Merhaba arkadaşlar. Ee, bu User Story kırk altıda bizden istenen e, tema e, ekleme, e, bizim e, orgumuzun temasını değiştirmek. Eğer e, farkındaysanız, farkına varmışsanız orgunuza girdiğin zaman yukarıda Salesforce'un logosu oluyor. Kendi temanız olmuyor ama gerçek şirketlerde yukarıda ilk girdiğiniz zaman e, gerçek e, logonuz olabiliyor. Kendi e, arka plan e, resminiz olabiliyor. Arka plan rengini de değiştirebiliyorsunuz. Onu yapacağız. Ne diyor? Create a new theme and activate it for your org diyor. Evet, theme neymiş? Ee, bir theme dediğimiz şey arkadaşlar e, renklerden, resimlerden oluşan sizin şirketinizin e, şirketinizi temsil eden bir e, ne diyelim bir özellik, bir e, style e, diyebiliriz. Onu yapacağız şimdi. Nasıl yapacağız? E, öncelikle Home'a geliyoruz. Home'dan e, buraya theme yazmanız yeterli arkadaşlar. Theme yazınca otomatik geliyor. Themes and Branding geliyor. Oraya tıklamanız gerekiyor. Burada var olanları var. İstediğinizi tabii kullanabilirsiniz ama ben yenisini yapmak istiyorum. Yukarıdan New Theme diyorum ve buna e, ben Vehicle küçük harfle yazalım. Vehicle Manager Theme diyorum. Bu şekilde bir isim veriyorum. İstediğiniz ismi verebilirsiniz tabii. <clears throat> Şimdi buradan Brand Image dediği yukarıda gördüğünüz şuradaki logo arkadaşlar. Onu değiştirmek istiyorum. Üzerine tıklıyorum. Önceden bilgisayarıma e, kaydettiğim bir resmi kullanmak istiyorum. Burada bakıyorum. E, şuradaki resim güzel gözüküyor. Onu kullanmak istiyorum. Bakın şu anda bu şekilde gözükecek. E, eğer bu resmi kullanırsam tamamen bu şekilde gözükecek. İsterseniz farklı bir resim kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Resize diyor. Ona bakalım nasıl oluyor. Tekrar ekliyorum. Resize var mı? Büyütüyor, küçültmüyor. Farklı bir resim kullanmak isterseniz e, onu da kullanabilirsiniz. Örneğin biz desek ki buradan mesela şunu kullansak, banner'ı kullansak e, şu şekilde daha güzel gözüküyor diye düşünüyorum. Bu şekilde daha iyi olur. Save diyorum ve resmimizi değiştirmiş olduk. Ondan sonra buradaki rengimiz var. E, yukarıda mavi rengimiz var. İsterseniz hani diyelim ki kırmızı kullanmak istiyorsunuz kendi siteniz için ya da koyu kırmızı. Bunu seçebilirsiniz. E, Global Header Background var. Şu anda beyaz. Yukarıda gördüğünüz o e, background. Onu da bu şekilde açık kırmızı seçmek istiyorsanız açık kırmızı seçebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıdaki background. E, bundan farklı bir şey yapmıyorum. Ama şunları da değiştirebiliyorsunuz. Örneğin e, beige background resmini değiştirebiliyorsunuz.
Bize öyle bir resim olmadığı için şu anda değiştirmiyorum. E, default group avatar mesela bu resmi değiştirebiliyorsunuz. Diyelim ki sürekli şu şekilde resim gelsin istiyorsunuz. Avatar resminiz artık bu olur arkadaşlar. Yeni bir kullanıcı eklediğiniz zaman onun otomatik resmi bu olur. Buradaki resimleri de değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim ama hani isterseniz denemek amaçlı siz de değiştirebilirsiniz. Şimdi save diyorum. Sonra save yaptıktan sonra yukarıdan activate yapmanız gerekiyor. Activate yapınca otomatik sizin e, sayfanız bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bakın yukarıdaki renk değişti. Ondan sonra resmimiz değişti. Tabii ki daha profesyonelce yapabilirsiniz. Ben sadece örnek olsun diye yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar değiştirebiliyoruz.